İyi bir insan olmak, güzel ahlaklı olmak. Hepimizin ağzında bu laflar, değil mi? Ama şöyle bir durup düşünelim, ne demek bu gerçekten? Bazen cömertlik aklımıza geliyor, bazen kimseye zararı dokunmamak, bazen de güler yüzlü olmak falan. Peki ya işin özü? Yani sadece bu dışarıdan gördüğümüz davranışlar mı? Yoksa içimizde belki hiç farkında bile olmadığımız bir yapı mı var?
İşte bugün seninle tam da bu sorunun, bu yapının peşine düşüyoruz aslında. Elimizdeki kaynak da çok sağlam. İmam Gazali'nin o meşhur eseri var ya, İhyâ Ulûmi'd-Dîn, onun Türkçe şerhinden güzel ve kötü ahlakın mahiyeti üzerine bir bölüm. Bu metin bizi ahlakın o görünen yüzünün biraz daha ötesine, yani özüne, içsel mekanizmasına bakmaya çağırıyor adeta.
Evet, amacımız da bu zaten yani. Bu kaynağın ışığında şu sıkça kullandığımız güzel ahlak lafının köklerine inmek. Sadece sonuçlara bakmak değil de o sonuçları doğuran içsel dinamikleri bir anlamaya çalışmak. Yüzeysel tanımların biraz daha derinine inelim, o davranışların ardındaki iç yapıya bir bakalım diyorum. Ne dersin, başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Kaynağın ilk dikkat çektiği nokta çok ilginç bence. Diyor ki birçok alim, birçok düşünür güzel ahlakı tanımlarken aslında doğrudan ahlakın kendisine değil de daha çok onun sonuçlarına odaklanmış.
Sonuçlarına mı? Yani nasıl?
Şöyle yani güzel ahlaklı bir insanda gördüğümüz davranışları sıralamışlar daha çok. Hani onun meyvelerini saymışlar gibi.
Ha, anladım. Mesela Hasan-ı Basri'nin o meşhur tanımı var ya, güler yüzlülük, cömertlik, kimseye eziyet etmemek. Bu tam da öyle bir tanım o zaman.
Aynen öyle. Ya da işte Vasiti'nin dediği gibi kimseyle çekişmemek veya Şahı Kirmani'nin dediği gibi başkalarının yükünü çekmek, eziyete katlanmak.
Evet, hepsi dışarıdan gözlemlediğimiz, bak ne güzel davranıyor dediğimiz şeyler.
Tam olarak. Bu tanımlar tabii ki çok değerli, çok güzel davranışları işaret ediyor, ona şüphe yok. Ancak kaynak diyor ki bunlar ahlakın kendisi değil, onun tezahürleri yani dışa vurumları. Tıpkı bir ağacı anlatırken sadece elmaları, armutları saymak gibi düşün. Meyveler önemli ama ağacın kökünü, gövdesini yani onu ayakta tutan asıl yapıyı anlamadan resmi tamamlamış olmuyoruz.
Anlıyorum. Yani bu tanımlar bize ne olduğunu gösteriyor ama nasıl veya neden olduğunu tam açıklamıyor gibi. Resmin bütününü vermiyor. Peki, kaynak bizi bu meyvelerin ötesinde nereye götürüyor? Ağacın kendisine, yani ahlakın özüne nasıl iniyoruz?
Aynen. Burada çok temel bir ayrım yaparak işe başlıyor. İki kelime var, kulağa benzer geliyor ama çok farklılar. Halk, halk ve huluk.
Holk ve huluk, evet, benziyor sesleri. Halk dediği bizim bildiğimiz yaratılış, dış görünüş mü? Fiziksel olan.
Aynen öyle.
Halk, insanın dış yapısı, fiziksel görünüşü, yani gözle görülen, elle tutulan bedeni. Huluk ise tam tersi. İnsanın iç yapısı, karakteri, manevi sureti. Bunu dışarıdan doğrudan göremezsin, ancak davranışlar aracılığıyla ya da daha derin bir bakışla, yani basiretle idrak edebilirsin. Kaynak da zaten insanın hem bedenden, ceset, hem de ruh nefesten oluştuğunu, hatta Allah'ın insana kendi ruhundan üflediğini hatırlatarak Sad suresi 71-72, bu içsel boyutun yani hulukun asıl önemli olan taraf olduğunu vurguluyor.
O zaman huluk dediğimiz şey aslında bizim bugün anladığımız anlamıyla ahlak veya karakter oluyor, değil mi?
Tam olarak o. Kaynağa göre huluk yani ahlak, nefiste kökleşmiş, rasiha bir hal veya melekedir, heyet. Şimdi bu terimler biraz teknik gelebilir, açalım istersen.
Evet, lütfen. Kökleşmiş hal ne demek tam olarak?
Kökleşmiş yani rasiha demek, geçici bir heves değil, bir zorlama değil, insanın içinde artık yerleşik, sabit hale gelmiş bir eğilim demek. Kalıcı bir durum. Hal veya meleke, heyet ise bir tür içsel yapı, bir eğilim, bir yatkınlık hali. Hani bilgisayardaki varsayılan ayarlar gibi düşünebilirsin belki.
Aa, yani bu içsel yapı o kadar yerleşmiş ki davranışlar artık sanki otomatik pilota bağlanmış gibi mi çıkıyor? Böyle düşünmeye özel bir çabaya gerek kalmadan kolayca, doğal bir şekilde.
Çok güzel ifade ettin. Tam olarak o. Tanımın can alıcı noktası burası. İşte bu kökleşmiş içsel yapıdan, bu heyetten, eğer aklın ve dinin ölçülerine göre güzel, övülen fiiller, davranışlar kolaylıkla, suhulet ve yusr ile çıkıyorsa buna güzel ahlak, hüsnü huluk diyoruz.
Ya tersi olursa?
Eğer bu yapıdan kötü, yerilen fiiller kendiliğinden zorlanmadan dökülüyorsa, o zaman da kötü ahlak, sû-i huluk, huluku seyyi söz konusu oluyor.
Peki neden kökleşmiş olması bu kadar kritik? Mesela normalde diyelim ki pek cömert biri değilim. Ama çok zor durumda birini gördüm, içimden geldi verdim. Bu beni güzel ahlaklı yani cömert yapmaz mı o an için?
Kaynağa göre tam olarak cömert yapmaz. O anlık davranışın çok değerli bir çaba olabilir, bir iyilik olabilir ama cömertlik dediğimiz ahlak yani o huluk senin karakterinin kökleşmiş bir parçası haline gelmemiştir henüz. Çünkü kaynak diyor ki cimri biri bile bazen bir sebepten dolayı, belki bir gösteriş için, belki bir zorunluluktan cömertlik yapabilir.
Gerçek cömert ahlakı verme eyleminin kişinin içsel yapısında sabitlenmiş olmasıyla ortaya çıkar.
Anladım. Peki ya kolaylıkla çıkması? O da aynı mantık mı? Mesela çok öfkeliyim ama kendimi zor tutuyorum, dişimi sıkıyorum, bağırıp çağırmıyorum. Bu durumda bana halim, yani yumuşak huylu denmez mi?
Kaynak tam olarak bunu söylüyor, denmez diyor. Kendini zorlayarak, mücadele ederek, yani tekellüfen malını veren kişiye henüz cömert denmediği gibi, öfkesini büyük bir çabayla yenen kişiye de henüz halim denmez. Bu davranışlar o özelliğin henüz karakterleşmediğini, içeride bir mücadelenin sürdüğünü gösterir. Ahlak haline geldiğinde ise o davranış artık düşünmeden, zorlanmadan doğal bir akışla gelir. Tıpkı nefes almak gibi. Otomatikleşir.
O zaman bir toparlayalım. Ahlak yani huluk kaynağa göre ne değildir? Birincisi yapılan iyi veya kötü eylemin ta kendisi değil. Çünkü aynı eylemi farklı içsel durumlardaki insanlar yapabilir.
Doğru, cömert biri fakirlikten veremeyebilir, cimri biri gösteriş için verebilir. Eylem aynı, ahlak farklı.
İkincisi o eylemi yapma potansiyeli veya gücü de değil. Herkes potansiyel olarak hem cömert hem cimri olabilir.
Evet, bu potansiyel herkeste var ama ahlak o potansiyelin hangi yönde kökleştiğiyle ilgili.
Üçüncüsü, iyi ile kötüyü sadece bilmek de değil. Bilgi başka, eğilim başka.
Kesinlikle. Bilmekle yapmak, hatta yapmaya yatkın olmak çok farklı şeyler.
Peki, ne o zaman ahlak? Bu üçü değilse.
Kaynak diyor ki ahlak dördüncüsüdür. Nefsin belirli eylemlere, örneğin verme veya tutma, öfkelenme veya sakin kalma gibi doğal olarak eğilim gösteren, buna hazır olan içsel yapısıdır heyet. Asıl odaklanmamız gereken yer burası. Davranışların arkasındaki bu kökleşmiş içsel programlama, bu varsayılan ayar.
Bu bakış açısı gerçekten de ahlakı sadece dışarıdaki eylemlerden ibaret görmekten çıkarıyor. İçerideki o mekanizmaya odaklanmak çok daha derin bir yaklaşım. Peki bu içsel yapı, bu heyet dediğimiz şey nasıl oluşuyor? Yani bunun bileşenleri nelerdir? Neye göre şekilleniyor?
Kaynak burada yine çok güzel bir benzetme kullanıyor. Diyor ki, nasıl bir insanın dış güzelliği, halk, yüzündeki bütün unsurların, gözün, burnun, ağzın vesaire birbiriyle uyumuna, dengesine bağlıysa, aynı şekilde içsel güzellik, yani güzel ahlak, hüsnü hulukta, insanın içindeki dört temel gücün veya melekenin dengesine ve uyumuna, hüsn ve itidal ve tenasüp bağlıdır. Dört temel direk gibi düşün bunu.
Dört temel güç. Vay, merak ettim şimdi. Nedir bu içsel yapımızın dört direği? Temel taşları yani.
Evet, erkanı erbaa diyor kaynak buna. Yani dört rükün, dört direk. Şunlar. Birincisi, bilme veya akıl gücü, kuvve-i ilm. Bunun sağlıklı ve dengeli olması ne demek? Kişinin sözlerde doğruyu yanlıştan, inançlarda hakkı batıldan, fiillerde güzelli çirkinden kolayca ayırt edebilme yeteneği. Bu gücün sağlıklı çalışmasının meyvesi ise hikmettir. Yani bilgelik doğruyu kavrama ve uygulama yetisi. Kaynak, hikmetin güzel ahlakın başı olduğunu, hatta Kur'an'daki kime hikmet verilirse ona çok büyük bir hayır verilmiş demektir. Bakara 269 ayetini hatırlatarak vurguluyor.
Tamam, ilk direk hikmet. Doğruyu yanlıştan ayırma, anlama ve uygulama yetisi, akıl gücü yani. İkincisi nedir?
İkincisi, hepimizde olan öfke gücü, kuvve-i gazap. Bu insanın kendini savunma, harekete geçme, bir şeye karşı durma mekanizması. Bunun dengede olması ne demek? Öfkenin ne zaman, nerede ve ne ölçüde kullanılacağının hikmet tarafından, yani aklın ve şeriatın rehberliğinde kontrol edilmesi demek. Yani ne pısırıklık olacak ne de önüne gelene saldıran kör bir öfke. Yerinde ve ölçülü bir güç.
Anlıyorum. Üçüncüsü de muhtemelen bizim isteklerimiz, arzularımızla ilgili olan güç olsa gerek.
Tam isabet. Üçüncüsü şehvet veya arzu gücü, kuvve-i şehvet. Yeme, içme, cinsellik gibi temel biyolojik ve psikolojik isteklerimiz, arzularımız. Bunun dengesi de yine aynı şekilde hikmetin, yani aklın ve şeriatın kontrolünde olması demek. Arzuların geminin kaptan köşkünde olmaması, aklın ve inancın süzgecinden geçirilerek doğru yönde ve ölçüde kullanılması.
Akıl, hikmet, öfke, şehvet. Üç direk tamam. Peki dördüncü, bu üçünü bir arada tutan, yöneten bir şey mi acaba?
Tam olarak bu. Dördüncü ve belki de en kritik olanı adalet gücü, kuvve-i adl. Bunun görevi ne? Diğer iki gücü yani öfke ve şehveti, hikmetin, aklın ve şeriatın işaretine göre yönetmek ve dengelemektir. Adalet, bu içsel orkestranın şefi gibi. Her gücün yerli yerinde ve uyum içinde ne eksik ne fazla çalışmasını sağlıyor.
Kaynakta bu dört gücü anlatan çok güzel bir benzetme vardı sanki, değil mi? Yönetici, danışman, av köpeği, binek atı gibi.
Evet, çok açıklayıcı bir benzetme o. Şöyle diyor: Akıl, hikmet, yol gösteren bilge bir danışman gibidir. Adalet, bu danışmanın tavsiyelerini uygulayan güçlü bir yönetici, mecik gibidir.
Öfke gücü eğitilmesi gereken bir av köpeği gibidir. Ne zaman saldırıp ne zaman duracağını bilmeli, sahibinin kontrolünde olmalı. Şehvet gücü ise terbiye edilmesi gereken bir binek atı gibidir. Kontrol altında tutulmazsa sürücüsünü uçuruma bile götürebilir.
Harika bir tablo gerçekten. Demek ki bu dört temel güç, akıl hikmet, öfke, şehvet ve hepsini dengeleyen adalet, birbiriyle tam bir denge ve uyum içinde çalıştığında, işte o zaman mutlak anlamda güzel ahlak, hüsn-i huluk ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. İşte bu denge hali kaynağın ifadesiyle temel erdemleri doğuruyor. Dengeli akıl gücünün erdemi, hikmet, bilgelik. Dengeli öfke gücünün erdemi, şecaat, cesaret, yiğitlik. Dengeli şehvet gücünün erdemi, iffet, ölçülülük, nefse hakimiyet, namus. Ve tüm bunları uyum içinde yöneten gücün erdemi, adalet. Bu dördü güzel ahlakın ana direkleri, temelleri.
Peki ya bu denge bozulursa? Kaçınılmaz olarak bozuluyor tabii hayatta. Bu güçlerden biri aşırıya kaçarsa veya tam tersi zayıf kalırsa ne oluyor? O zaman da herhalde temel kötülükler, reziletler dediğimiz şeyler ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Kaynak bunu çok sistematik bir şekilde açıklıyor. Erdem dediğimiz şey bu güçlerin orta yolu, yani dengesi, itidal veya vasat. Kötülük, rezilet ise bu dengenin iki ucundan birine kayması demek. Ya aşırılık, ifrat ya da eksiklik, tefrit.
Mesela öfke gücü için bunu biraz daha açabilir miyiz? Aşırılığı, eksikliği ve ortası ne oluyor?
Tabii, öfke gücü aşırıya kaçarsa, yani ifrat ederse, kişi olur olmadık yerde parlayan, saldırgan, gözü kara ama akılsızca atılan biri olur. Kaynak buna tehevvür diyor, yani ölçüsüz atılganlık, saldırganlık. Tam tersi, öfke gücü çok zayıf kalırsa, yani tefrit ederse, kişi kendini savunmaktan aciz, korkak, pısırık, hakkını arayamayan biri olur. Buna da cübn veya haver, korkaklık, pısırıklık deniyor. İşte bu iki ucun, yani tehevvür ile cübnün tam ortası, dengeli ve kontrollü öfke ise şecaat, cesaret, yiğitlik. Övülen, erdem olan bu orta yol.
Anladım, ne tehevvür ne cubur, şecaat. Yani ne saldırganlık ne pısırıklık, yerinde ve zamanında gösterilen, akılla kontrol edilen cesaret. Benzer şekilde şehvet, arzu gücünün aşırılığı, ifratı, her şeye düşkünlük, açgözlülük oluyor. Kaynak buna şereh diyor sanırım.
Evet, şereh, doyumsuzluk yani.
Eksikliği tefriti ise tam tersi, isteksizlik, donukluk, duyarsızlık. Kaynak cumut diyor buna da.
Doğru, cumud. Yani gerekli olan arzu ve isteklerden bile yoksun olma hali.
Bu ikisinin ortası, yani denge hali ise iffet, ölçülülük, kendini tutma, nefse hakimiyet.
Çok doğru.
Akıl gücü yani hikmet için de durum benzer aslında. Aşırıya kaçıp kötü niyetle, aldatma amacıyla kullanılırsa bu hufbes veya cerbeze, kurnazlık, şeytanlık oluyor. Yani zekayı fesat için kullanmak. Eksikliği ise belahet, aptallık, saflık, budalalık. Orta yolu yani denge hali ise hikmet, bilgelik. Adalet gücünün ise ifratı veya tefriti yok. Onun sadece zıttı var. Cevr, zulüm, haksızlık yani adaletsizlik.
Özetle, tablo çok net aslında. Her zaman aranan, övülen, mahmud olan şey, orta yol, vasat yani erdem. İki uç yani aşırılık, ifrat ve eksiklik, tefrit ise her zaman yerilen, mezmum, kötülükler, reziletler oluyor.
Tam olarak bu. Ve kaynak bir adım daha ileri giderek diyor ki, bu dört temel erdem, hikmet, şecaat, iffet ve adalet, ahlakın anneleri veya temelleri, ümmehat. Diğer bütün güzel ahlaki özellikler aslında bu dört temelden doğan, onlardan filizlenen dallar, füru gibidir.
Ha, yani diğer bütün iyi huylar, mesela cömertlik, sabır, tevazu, şükür gibi şeyler, aslında bu dört ana erdemin farklı durumlardaki görünümleri veya sonuçları mı demek istiyor? Çok ilginç.
Aynen öyle. Bir nevi alt başlıkları gibi düşünebiliriz.
Mesela hikmetin dalları ne olabilir o zaman? Dengeli aklın ürünleri yani.
Mesela iyi planlama, doğru karar verme, hüsnü tedbir, zihin açıklığı, cevdeti zihin, sağlam görüşlülük, sekabeti rey, olayların inceliklerini sezme, tefatun gibi özellikler hikmetin dalları olarak sayılıyor. Tabi dengesizliğin de dalları var. Kurnazlık, cerbeze, aldatma, mekr, huda, ahmaklık, hunk, tecrübesizlik, gamare, hatta delilik, cünun gibi.
Peki ya şecaatin dalları? Dengeli öfke gücünün yani cesaretin?
Şecaatin dalları da çok önemli. Mesela cömertlik, kerem ki burada mal cömertliği gibi görünse de aslında nefsi tehlikeye atabilme cesaretiyle bağlantılı görülüyor. Yiğitlik, necdet, ağırbaşlılık, şehamet, nefsi kontrol etme, kesri nefs, zorluklara katlanma, ihtimal, yumuşak huyluluk, hilm, sabat gösterme, öfkeyi yutabilme, kazla gays, vakar sahibi olma, sevgi gösterme, teveddüt, bunlar hep şecaatinin yani dengeli öfke gücünün tezahürleri. Dengesizliğin dalları da var tabii. Tehevvür, aşırılık tarafında, övünme, salaf, kibir, bezah, tekebbür, kendini beğenme, ucb gibi. Cümn, eksiklik tarafında ise aşağılanmışlık hissi, mehanet, zillet, pısırıklık, sızlanma, ceza, alçaklık, hasaset, hak olanı almaktan bile çekinme, inkıbaz gibi durumlar var.
İffetin dalları da benzer şekilde o zaman.
Dengeli arzu gücünün.
Evet, İffetin dengeli şehvet gücünün dalları arasında da cömertlik, seha, bu daha çok mal cömertliği, utanma duygusu haya, sabır, müsamaha, kanaat, takva, vera, nezaket, letafet, yardımseverlik, müsaadet, zarafet, azla yetinme, kılleti tama gibi çok temel erdemler sayılıyor. Dengesizliğin, yani şereh, aşırılık veya cumud, eksiklik tarafının dalları ise çok daha fazla ve maalesef. Hırs, açgözlülük, şerah, utanmazlık, vekahet, kötülük, hups, israf, tebzir, cimrilik, takdir, riyakarlık, rezillik, hetke, lakaytlık, mecane, boş işlerle uğraşma, abes, dal kavukluk, temelluk, haset, başkasının kötü durumuna sevinme, şematet, zenginlere yaltaklanma, tezellül, fakirleri hor görme, istihkar, liste uzayıp gidiyor.
Anlaşılan o ki bütün güzel huylar bu dört temel erdemin dengesinden, bütün kötü huylar da bu dört temel gücün dengesizliğinden kaynaklanıyor. Her şey dönüp dolaşıp o içsel dengeye, o dört direğin uyumuna bağlanıyor.
Aynen öyle. Bütün mesele o içsel dengede, o dört gücün hikmet ve adalet rehberliğinde uyum içinde çalışmasında düğümleniyor. Ve kaynak bu noktada çok önemli bir tespitte bulunuyor. Bu dört erdemde hikmet, şecaat, iffet ve adalet tam bir kemale ve dengeye ulaşmış tek bir ideal model var. O da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani o bu dört direğin mükemmel dengesini temsil ediyor.
Evet, diğer bütün insanların değeri de ona bu ahlaki vasıflarda, bu içsel dengede ne kadar yaklaştıklarıyla ölçülüyor. Ona ahlaken benzemek, Allah'a yaklaşmak olarak görülüyor. Peygamberimizin o meşhur hadisi, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim sözü de tam bu bağlamda yerine oturuyor. Yani bu ideal denge modelini göstermek ve insanları ona çağırmak için.
Kaynak Kur'an'dan örnekler de veriyor demiştim bu dengeyi anlatmak için.
Evet, mesela müminlerin özelliklerini sayan ayetlere bakıldığında bu dört temel erdemin izlerini görüyoruz diyor. Örneğin Hucurat Suresi 15. ayette gerçek müminler anlatılırken Allah'a ve Resulüne iman edenler, ki bu hikmet ve akılla ilgili, sonra şüpheye düşmeyenler, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihat edenler, ki bu mal cömertliği, iffet ve canını ortaya koyma şecaatle ilgili denmesi bu dengenin bir yansıması olarak yorumlanıyor.
Ya da o Fetih Suresindeki ayet.
Evet, Fetih Suresinin son ayetinde 29 sahabelerin özellikleri anlatılırken Kafirlere karşı çok çetin, şiddetli, kendi aralarındaysa çok merhametlidirler ifadesi, bu da çok önemli. Yani kemal tek tip bir tavır sergilemek değil, duruma göre doğru tavrı gösterebilmek. Bazen öfke gücünün, şecaatin yerinde kullanılması gerekiyor, kafirlere karşı çetin olmak gibi. Bazen de merhametin, şefkatin, kendi aralarında merhametli olmak gibi öne çıkması gerekiyor. İşte adalet ve hikmet hangi durumda hangi gücün ne ölçüde kullanılacağını belirleyen denge unsurları.
Gerçekten de bu bakış açısı güzel ahlakı sadece şunu yap, bunu yapma listesi olmaktan çıkarıyor. Çok daha derin, dinamik bir içsel denge meselesi haline getiriyor. Hikmet, şecaat, iffet ve adalet. Bu dört temel üzerine kurulu bir iç dünya mimarisi gibi adeta. Sadece dışarıyı değil, içeriği inşa etmek.
Kesinlikle. Sadece ne yapmalı sorusundan ziyade içeride nasıl bir denge olmalı ki doğru davranışlar zaten kendiliğinden kolayca ortaya çıksın sorusuna odaklanıyor. Anahtar kelime: denge. Denge erdemi doğuruyor, dengesizlik ise kusurları, yani reziletleri.
Bu kadar derinlemesine konuştuktan sonra aklıma ister istemez bir soru takılıyor. Dinleyicilerimiz için de belki bir düşünme noktası olur. Bu dört temel direği hikmet, şecaat, iffet ve adalet şöyle bir kendi iç dünyamızda düşündüğümüzde acaba hangisi şu an bizim için daha fazla ilgiye muhtaç? Hangi direkte dengesizlik hissediyoruz? Belki birinde aşırılık, diğerinde eksiklik var. Kendi içsel dengemizi kurma yolculuğunda hangi gücü terbiye etmek veya güçlendirmek bize daha anlamlı geliyor acaba? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.